Avvam bin Kazib bir rivayetinde şöyle bir olayı zikretmiştir. Bir gün misafirlikte olduğum bir köyde ikindi namazından sonra mezarlığa uğradım. Oradaki cümle mevtanın ruhu için dua edip Allah'tan bağışlanma dilerken birdenbire kabirlerden biri yarıldı ve içinden başı eşek, bedeni insan bedeni olan bir adam çıktı. 3 kez anırdı ve kabre geri girdi. Hemen ardından da kabir üzerine kapanıverdi. Köylülerden biri de bu olaya benimle birlikte şahit oldu. Mezarlığın karşısında evi bulunan yaşlı bir kadını göstererek "Şu kadını görür müsün?" dedi. Ben de evet deyince köylü "İşte bu mezardaki adamın annesi o kadındır" dedi. Bu adamın hikayesi nedir diye sordum. Köylü şöyle dedi. İçki içip eve gelirdi. Annesi ona "Allah'tan kork, bu zıkkımı ne zamana kadar içeceksin" deyince o da annesine "Sen eşek gibi anırıncaya kadar" deyip kahkahalarla gülerdi. Bir gün ikindi namazından sonra öldü. Gömüldükten sonra bir de baktı ki her akşam üzeri mezardan eşek başıyla çıkıyor ve eşek gibi anırıyor. Muhakkak ki Allah onu ibret için bu hale getirdi. Annesine söven sayan sarhoş bir adamın da ne olması beklenirdi ki? Hicri 4. asırda yaşamış olan İbn-i Kazib'in aktardığı bu rivayete göre bizler anlıyoruz ki anne baba hakkı son derece önemlidir. Cennetin ayakları altına serili olan annelerimize sövmek bir kenara, onlara of bile demenin kabir ve ahiretteki cezası çok büyüktür. Anne bizim sevgimize, saygımıza ve dostluğumuza en layık olan kişidir. Onun rızası olmadan cennetin kokusunu dahi almamız mümkün değil. Dünyada da ahirette de iki yakamız annelerimizin rızası olmadan bir araya gelmez. Kim anne babasına ihsanda bulunur, merhametli ve sevecen davranırsa Allah Teala ona cennet kapılarını sonuna kadar açar. Eğer zalim olursa kendisine azap edilir. Allah Teala Hazreti Musa'ya, "Ey Musa, anne babana saygılı ve sevgili ol. Kim anne babasına saygılı olursa ben onun ömrünü bereketli kılar, salih bir evlat veririm. Kim de bunun tersini yaparsa onun ömrünü bereketsiz kılar, zalim bir evlat veririm" buyurmuştur. İbn Kab şöyle demiştir. Allah anne babasına zulmedene cezasını dünyada hemen verir. Bununla birlikte ahirette de cezalandırır. İyilik edenlerin ise hayır ve hasenatını artırır. Yüce Allah İsa suresinde şöyle buyurmuştur. Rabbin ancak kendisine kulluk etmenizi, anne babaya iyilik etmeyi emretmiştir. Onlardan birisi veya ikisi birden yanınızda yaşlılık çağına erişirse onlara öf bile deme, azarlama da. Onlara ancak güzel söz söyle. Onlara merhametli kanatlarını açarak kuşat ve de ki, ey Rabbim, onların bana küçüklüğümde merhametli olduğu gibi sen de onlara merhamet et.
Bir hadisi şerifte şöyle buyurulmuştur. Cennet annelerin ayakları altındadır. Bir başka hadisi şerifte ise sahabeden biri Efendimiz'e gelmiş ve şöyle demiştir. Ya Resulallah, ben gaza etmek isterim. Seninle istişare etmeye geldim. Efendimiz şöyle demiş. Annem var mı? Evet cevabını alınca Efendimiz şöyle devam etmiş. Ona iyi bak. Muhakkak ki cennet onun iki ayağı altındadır. Yüce Allah insanın ve bütün kainatın yaratıcısıdır. Anne babalarımızsa dünyaya gelişimizin sebebidirler. Yeni doğan bir çocuk hayatını devam ettirebilmesi için zaruri ve tabii ihtiyaçlarını karşılamaktan acizdir. Bakıma, himayeye, sevgi ve şefkate muhtaçtır. Bu küçücük çocuğa bakacak, onun her türlü ihtiyaçlarını olumsuzluk ve imkansızlıklara rağmen kendi hayatını dahi tehlikeye atarak koruyacak, himaye edecek, büyütecek, yedirip içirecek olan yegane varlık onu doğuran annedir. Anneler ilahi rahmete benzer. Hep verirler, karşılık beklemezler. Kendileri yemezler, çocuklarını yedirirler. Giymezler, giydirirler. İçmezler, içirirler. Uyumazlar, uyuturlar. Gülmezler ama çocuklarını güldürürler. Hep fedakarlık yapar annelerimiz. Allah'ım bizleri taatin üzerine olan kullarından eyle. Bizlere anne babamıza hayırlı evlat olabilmeyi nasip eyle. Allah'ım bizleri anne babamıza verilmiş salih evlatlar eyle.